Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomda hafta sonu bir videosu oldu. Erken çekecektim de unuttum. Bizim kedi. Sütler falan sağdık. İnekler bir doğumu bekleyen, şunları göstereyim yakından. Buraya bugün daha sonrası delindiydi, beton attım. Bu Aralık'ta doğum yapacak. Bu Ocak'ta doğum yapacak. Abi da 10 gün içinde nasip olursa doğum yapar inşallah. Bekliyor ama. Bu daha yüklenmedi hala. Evet, bunlar danalarımız. Dur kızım, dur, dur. Bu biraz şey gibi, vahşi gibi. Adamdan ürperiyor. O tam anasına benzemiş. Hiç şey yok. Yalama yok. <laughs> Bu da iki tane saman, iki balya. Altı şeyde kovada küspeyi karıştırıyor. Küspeyi akşamdan sabahtan hazırlıyor. Haber bizim tas nerede? Bundan iki tas doldurduk kuru küspe. Bundan iki tas bir kovaya. Ağzına kadar da suyu dolduruyor. Onun ikisini kardıktan sonra veriyor. Bu sene sılaj alamadık. Aziz Allah. Yasin'e üzerine okunuyor. Biraz umduğum gibi gitmedi şeyler. Şimdi yem kalmasını da göstereyim size. Şöyle göstereyim. Dur, bunun üstüne öyle şeyden koyayım. Bu kepek. Bir kepek. Şöyle göstereyim. Bu arpa ezmesi. Bir tane daha arpa ezmesi.
Bir tas süt yemi. Şöyle üçünü karıştırıp bunlara veriyoruz. Yani hepsinden bir tas. Samanın üstüne döküp böyle veriyoruz. Bunlara ekstradan iki tas fazladan süt yemi veriyor. Yani bunlar daha önce sağdığımız için şunu, bu ikisini. Bunlar dediğim gibi bunlar biraz kıstık. Sütten düştüğü için fazla versen de yani fazla süt yapmıyorlar. Onun için de böyle yapıyor. Yani gider fazla olmasın diye. Ondan sonra ne anlatayım daha? Su danaları beşi yemine göndermeye başladım. Onlar da 6 aylık oldu aşağı yukarı. Kedi pulludur. Ahırın sıcaklığı şu anda normal. Ama bayağı soğudu hava. Bugün yağmurlu. Bizim civcivler büyüdü iyice. Biraz aşağı götürecektim. Öbürler bunlar delik vermez diye götürmedim. Biraz daha toparlansınlar da öyle götüreceğim. Şimdi bu yaşa kadar büyüttüm. Şey ettik, kaç aydır bir eksi yok. Şimdi ölmesin diye göz şey etmeyeyim dedim. En ufak şeyde hemen ölüyorlar kuş kısmı. Bir tane geçen de 8 tane ferik al dedim. Bir tanesi ölmüş. Siyah ataksı olan. Kızım. Kızım. İneklerin içinde en masumu buyla şu. Bunun yanındakini sev, bu kıskanır hemen şey etmeye çalışır, kendini sevdirmeye çalışır. Bu kara kız, bu deli kız. Bunu sevsen de deli oluyor, sevmesen de deli oluyor. Kendinde yani ne yaptığını bilmiyor. Bunun ismini Pamuk koyduk. Tamam kızım? Bu zaysa kırması diyor buna. Ne simental ne şey, cinsi Jersey'e benzediği için öyle şey ettik.
Suna koca kafa ismini verdik. Su dananın ismi Badem. Sunun yanındaki fındık. Onu Alacabal'dan al dedik. O zaman Alacaballı dedik. Boynuzlu Alacaballı diyor. Bir tane de boynuzsuz vardı. İki tane de Alacaballı. Bunun ismi Nohut. Bu biraz deli dolu. Gelene gidene satası. Sakin gibi duruyor ama ne yaptığı belli olmuyor. Şu anda mazlumat çekti. <laughs> Bir yeni kanalıma yeni izleyenler abone olsun lütfen. Kanalıma abone olup bana destek çıkabilirsiniz. Biraz daha yeni aboneler, yeni izleyiciler kazanırsak sevinirim. Hafta içi sabahlar çalışıyor işte kardeşim ben. Kardeşim akşamlar geliyor. Ben sabah akşam babamın rahatsızlığı olduğu için sabah 10'a kadar, 9.30'a kadar buradayım. Hayvanların yemlerini veriyorum. Altlarını kırıyorum, temizliyoruz. Sütleri savıp ondan sonra işe gidiyorum. Biraz da hayvanlara su atabilirsem eğer işi de bırakacağım. Şu anda emeğimi kurtarmıyor. Çünkü hepsi birden savuluyorsa iyiydi aslında. O zamanlar cebimizde bir şey kalıyordu. Şu anda 3 tanesini savdığımız için bunlar da 6 aylık dana oldu. Baksana şunlar 6 ay 7. ayına geliyorlar. Bundan da sütleri azaldı. Onun için ya bir ne diyeyim sana 4-5 aydan sonra inekten sütler bayağı düşüyor. Onun için diyelim ki 15-20 litre veren inekler şu anda 10 litre zor veriyor. Vermiyor bile. Sabah akşam. Öyle diyeyim. Bunların sütünde aşağı abi sabah akşam savıyordum. Bir tas yani ne diyeyim sana 1 litre anca veriyordu. Şu anda sadece akşamlar savuyorum. 1 litre veriyorum vermiyorum şüpheli. Onda şu anda aşağı Bu ayın sonuna doğru bırakır daha sağmam bunu da. Bunda hala süt geldiği için simenteller, yani genelde simenteller 7. ayından sonra şeydi, 2 ay şeye dinlenmeye geçti. Bunda hala süt olduğu için biraz daha savuyor. Bunda yavaş yavaş şey diyeceğim, şu doğumu yapsın. Bunda doğumhaneye alırız bu aydan sonra. Kedi. Kedicik. Yani tam yani hepsi savulduğu zamanlar aşağı yukarı ne diyeyim size, ben komple yiyecekler komple cepten alıyorum. Tarla malla ektiğimiz yok. Normalde ekiyorduk da kurtarmadı diyerekten ekmedik. Bizim buralara genelde sılaj mılaj ekinmiyor. Donuz sokulduğu için. Tarlalarında kıyılarını kapatamıyor. Yonca ektik. Onda da düzgün verim alamadık. Ondan önce ne nasıl yapalım? Az sonra bir süt yemi kaç gün gidiyor bize? Günlük hepsini yazıyor zaten ne aldık ne ettik diye. Az sonra 3 günle 2 gün arası bir çuval öyle gidiyor. Bu da aynen aşağı yukarı 3-4 gün gidiyor. Yani diyelim ki 3 gün gitse, yani bir gün size, yani 2 gün gitse bir günü kendine çalışıyor, öyle diyeyim bu inekler. Bir ayda misal diyorum 30 milyarlık para kazandıysan 15'ini yiyeceğe gidiyor. 15'i sana kalıyor. Tabi ufak tefek şeyler de sıkıyor. Yemi böyle samanla dolduruyoruz. Bir leğen saman veriyoruz. İnek başına bir leğen. Az sonra 15-20 kilo arası bir şey gelir mi lan? Gelmez ya. Neyse biraz var ise hiç tatmadım. Bir yerde deneyeceğim. He? He. Ama biraz ağır duruyor. 10 kilonun üzerinde duruyor hemen.
Duruyor. Bir de akşam artıyor zaten.
Evet, şu anda bir leğen veriyor. Önden de saman atıyor. Öyle yani bir şeyde yani o kadar habur hubur yeseler zaten fazladan veririz. Akşam sabah da olsa
Yem bayatlıyor yemiyor.
Evet, yem bayatlamasın diyerekten de fazla da vermiş olmuyor. Şimdi kızım Gri. Kedinin ismini Gri koydum.
Aa, bu ikisi çok arsızlar. Nasıl yemek yenileceğini bilmiyorlar. Önüne saman döküyor. Araya saman döküyor, arabaya atıyor. Bunu saman atıyor, ya buranın atıyor ya buranın atıyor. İkisinin ortasında saman kalıyor. Onu da yiyemiyorlar. <coughs> Behnilerimiz aşağı yukarı genişliği 50 santim falan. 45-50 santim.
Burayı danaların altı için yaptık abi.
Ha, bu samanları yeni doğan danalar yani kirli kötü samanlar şey ettik. Kuru şey dedik yani. Şimdi dana doğarsa kışın yaş olmasın diyerekten. Ha bak attı, deminden yine attı. Danaların altına sereceğiz. Ahırda kedi beslemenizi tavsiye ederim. Fare çok oluyor. Şu anda gözükmüyor ama bizim öbür bir tane siyah kedi vardı. Kömür. O öldü. Öldüğünü de görmedik. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Öldü diye tahmin ediyoruz. Yavrusu doğum yaptı. Ondan sonra kayboldu. Bu da kömürün annesinin yavrusu. Kömürün kardeşi oluyor. British midir nedir onun kırmasıydı annesi. Evet. Yemi de böyle şey diyoruz. Yani ineklerimiz Allah'a şükür verebildiğimiz kadar veriyoruz yem. Samanını falan. Ya biraz daha yoncaydı, sılajdı, şeydi, o tarzda şeyler alabilseydik iyiydi aslında. Aynen bir dahaki seneye nasip olursa. Bu arada çok öyle ne diyeyim sana, ayçiçek posasıydı, şey posasıydı. Onlardan yok. Genelde bulunmuyor.
Evet, sıfırdan başlayanlar için tavsiyem, yani sütü kime vereceğiniz de bağlı. Eğer direkt süt birliğine falan verirseniz, şeye verirseniz Holstein alın. Bu taraflarda yani şey derseniz Doğu bölgesi, Batı, İç Anadolu bölgesi tarzı o tarzlarda bir yerlerdeyseniz Jersey alabiliyorsanız Jersey alın. Ya da siz, o tarzda. Simentalin sütü fazla şey olmuyor. Yağ oranı düşük oluyor. Müşteriler kaymak olmadı, bilmem ne olmadı diye. Bundan genel ne yaparsan yap fazla şey olmuyor. Kaymaklı olmuyor sütü. Artı biz direkt şeyler yani genel olarak dağıtıyoruz hep. Perakende çalışıyoruz. Süt birliği burada kaç bir iki ay önce soğumamda bunlar inekler almadan önce, abi iki ineği almadan önce piyasa 15 liraydı. Bizim burası 13 liradan alıyordu sütü. O da baktım o zamanlarda biz kaçtan veriyorduk sütü? 20'den mi neydi litresini veriyorduk. Ona göre yani Holstein alacaktım. Baktım pek şey demedim. Hesaplı bulamadım. Onun için gittim yine bunlardan aldım. Bak. Bir de bunların içine iki tane falan zerse falan sokabilirsem nasip olursa zerse, bir de manda kömüş, buralarda kömüş diye manda. Ya bunların artık olanlar bilmem ne oldu muydu? O iyi, öyle şey etmiyor. Bir de yoğurdu çok güzel oluyor, manda yoğurdu. Bakak nasip, Cenab-ı Allah nasip ederse ileriki zamanlarda. Şu anda yemi hazırlayacağız.
Onda ne var?
Üstünden birer taş koydum. Bir de süt protein kaldı mıydı?
Az bir şey var.
Bir de suda protein var. Şimdi bir leğene şimdi hepsinden birer taş koyup karıştırıyoruz.
Ya boya atmaktan artık boğazım şey oldu. Ondan dolayı ancak genzim tıkanıyor. Bu da sabahki öğün. Akşamdan yemi hazırlıyoruz, seçiyoruz. Burada bırakıyoruz. Sabah gelip ben bunları dağıtıyorum. Vakit şey etmiyor. Sabahleyin bir daha yem kahvemeye uğraşmıyorum. Bu da buzağı yemi. Ay. Ha burada da bunların artık şeyleri var. Şeyleri. Bu fındığımız. Hı. Bu bunun kızıydı. He. Bu ikiz olmuştu. Büyük ikizi ölü doğdu. O zaman ne zamanı doğduydu? Muhtarlık seçiminde, seçiminde doğduydu. Seçim günü. Bu da Mahmut hala düşünüyor. Bunun ismi Koca Baş. Koca kafa. Bak yemi komple samanı dağıtmış. Bugün sulukları falan da temizledik. Fındık. Yem yerken abi böyle sapıdata sapıdata yiyorlar. Bizim de hoşumuza gidiyor. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Dur son yem verimizin de videosunu çekeyim. Ondan sonra videoyu sonlandırayım. Şu yem tozunu da göstereyim dibinde kaldıysa. Ha, su dibinde kalmış az bir şey. Paketi gözükmüyor.
Attım paketi.
Bunlar da şey yok. Şu anda bunlar süt tozu süt yemi koymadı. Sonradan verecek bunların önüne. Kepekler şey arası, AP ezmesi. Bir de protein tozu var bunun içinde. Protein tozunda da silek kokusu gibi silekli tarzı bir şey. Şimdi iki tas bundan verdi. Ha bunlar bir buçuk tasla şey verecek süt yemi. Onlar da aşağı 3 tas, 2,5-3 tas da şunlar süt yemi verecek.
Valla hayvancılık güzel bize göre. Yapmak isteyene eğer arsası varsa ufaktan bir, ya bizim sadece burası var. Yani ne diyorsa abi ahır yan taraflar var. Başka da tapulu yerimiz yok.
Kızım ağırdan ye, ağırdan ye.
Tapulu yerimiz olmadığı için bu kadarlık. Yani hepsi bir dönüm yok yani, öyle değil. 700-800 metrekare yer. Tarlaları kiraladık. Öyle yapıyoruz. Yani un parasına, şey parasına. Öyle diyeyim. Burası da malzemelik olarak, zamanında burayı samanlık olarak yaptıydık. Şimdi malzemelik olarak oldu. Amcam ev yapacaktı. Onun camlar mamlar var, şeyler var. Ondan sonra yoncayı sulamak için hortum mortum var, şey var. Burası bizim ecza dolabı. Ufak, biraz ufak geldi. Biraz değil, bayağı ufak. Ahırımız tam kaç tane hayvan alıyor? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bu baş alıyor. Boydan boya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane de bu baş alıyor. Ya buralar bilerekten belki komple yapacaklardı. Babam falan yapak dedi. Biz de şey etmedik. Dışarıdan mı dolanacaktık? Onun için bu tarzda yaptık. Eğer behnilerin hoşuna gittiyse behnilerin boyutunu şeyini yazarım. Ondan sonra bu boyut 2.20 olması lazım buradan burası. Yol hizası. Ya siz yaparsanız 2.5 yapın. 2.50. Burası da fazla olmuş. Süt sağım makinesinin hortumu biraz geciki, kısa geliyor. Geciki diyor. Burası buraya göre şey olmuş. Ha, şu uz kısmından biraz kırılması lazım. Aha, yazın yine bir tadilat yaparız illa.
Ondan sonra bu Mahmut hullu durmuyor bazen. Bu tuğlayı da iki sıra daha uzun ölseymiş yüksek daha iyi olurdu. Kaç sıra var? 4 sıra olmuş. 2 sıra daha ölseymişiz. Yani iki tam ideal olurdu aslında. Sinek balıklarını da artık sökmenin zamanı gelmiş. Zaten burayı da örümcek ağlar tutuyor bu şeyi. <laughs> Arkada. Şu örümcek ağlarına baksanıza. Her yeri kapatmışlar, kuşatmışlar. Evet, bu videomda bu tarzda oldu. Fazla da uzun video çekmeyi sevmiyorum ama bu uzun oldu diğerlerine göre. Kızım dökerek yeme, dökerek yeme. Kızım, kızım. Bu biraz hasta bu inek. Hem yaşlı hem de şey. En son danasını ikiz yaptı işte. O dana bunundu. Aynı buna benziyor. Daha da yüklenmedi o danadan sonra da. Danası da şu anda ikiz olduğu için biraz boy biraz kısa gibi kaldı. 6-6,5 aylık falan o da. Bilmiyorum. İnşallah yükleyebilirsek bir daha yükleyeceğiz. Tırnaklarını falan uzundu. Tırnaklarını kestirdim. Bakımı yaptırdık, şey ettik. Biraz zayıfladı. Babam zamanında yani babam şu anda şey olduğu için, hasta olduğu için zamanında şey veriyordu. Ekmek veriyordu. O zamanlar tüyler falan da parlıyordu. Ekmeği ıslatıp ekmek yediriyordu bunlara. Ekstradan. Ondan sonra dışarıda gezdirebilsek bir de dışarı çıkardı, gitmiyor hayvan. Ayakları artık şey olmuş gibi. Bakalım yazın nasip olursa babam iyileşirse gütmeye çalışacağız bu etrafı. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz videomu. Eğer bir yerlerde hatalarımız varsa yorumlara yazarsınız. Daha iyi bir gelişim, yani daha iyi bir kendimizi geliştirip hayvanlara bakmak isteriz. Eğer bilginiz varsa öyle. İyi günler. İyi akşamlar.